Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El ibdalu, ibdal. Huve o hasfu harfin, bir harfin hasfedilmesi ve vad'u harfin ahara ve diğer bir harfin konulması mekanehu onun yerine. Yani bir harfi kelimeden atıp onun yerine bir başka harfin konulması işlemine biz ibdal diyoruz. Niçin yapıyoruz bunu? Lice'ali nutqi. Arkadaşlar bu fethayı silelim, esre olsun. Lice'ali kılmak için nutkil kelimeti, kelimenin konuşulmasını ekstra suhuleten daha kolay. Daha kelimenin telaffuzunu, dile getirilmesini, ifade edilişini daha kolay kılmak için bunu yaparız. Ve huve bu harf hasfedip yerine bir başka harf koyma işi yeşmelu kullel huruf, bütün harflere şamildir. İ'lalde neydi? Sadece 4 illet harfi, daha doğrusu 3 illet harfi elif, vav, ya. Bir de bunlarla aynı gruptan addedilen hemze. Bu 4 harf arasında gerçekleşirken ibdal ister illet harfi olsun, ister sahih harfi olsun 29 harfin tamamında gerçekleşir. Dolayısıyla hepsini kapsar. El hurufe sahihate gerek sağlam harfleri ve hurufel illeti gerekse de illet harflerini tamamını kapsar. Gelelim ibdal nerelerde gerçekleşir? Onları bir görelim. El ibdalu fi fa'i iftial. İftial babının ilk harfinde, faul fiilinde yani ilk harfinde meydana gelen ibdaller. Hatırlarsanız misali vavi fiillerimiz vasale gibi, vecede gibi, vesebe gibi, bunlar şeye aktarıldıkları zaman iftial babına buradaki vav harfi geri dönmeksizin kelimeden atılır. O vava delalet etsin diye de iftial babının t'sine şedde verilirdi. Şimdi onu göreceğiz. İzâ kânet fa'u iftialin, bir iftial babının ilk harfi olursa, vaven ev yaen, vav ya da ya harfi olursa, yani misali vavi ya da misali yai olursa, tubdelü taen, bu vav ya da ya harfi t harfine dönüşür. Hemen örneğimize bakalım. Vasale ulaştı. İttasale'ye dönüştü. Şimdi aslında bu iutasale. Bak iu pis bir görüntü veriyoruz. İutasale. Buradaki vav atılır. O vava delalet etsin diye de bu T harfine ne verilir? Bir şedde verilir. Dolayısıyla kelime ittasale'ye dönüşür. Vaka korudu kökünden. İtteka kendi istek ve iradesiyle korundu. Aslında ivteka idi. Buradaki vav harfini atıp t'ye şedde vermek suretiyle itteka'ya dönüştürdük. Ha bu arada bir yerde bir ibdal gerçekleşirse bu onun bütün hallerine yansır. Yani bu ittasale oldu ya. Mesela biz buradan ne elde ediyoruz? İsmi fail elde ediyoruz. Muttasıl buradan gelir. Biz buradan ismi mef'ul elde ediyoruz.
Muttasal, kendisiyle iletişime geçilen, yine bu vav dönmemek üzere, o şeddeli T daimi kalmak üzere yerinde durur. Vasafe anlattı, ittasafe vasıflarını dile getirdi. Aslında ivtasafe idi. Vav'ı atıp t'ye şedde verdik. Esera kolay oldu. İttesara kendi istek ve iradesiyle kolaylaştırdı. Kelime aslında itesara idi. Bu y harfini geri dönmemek üzere attık ve t'ye şedde verdik. Demek ki bir fiil misali vavi ya da misali ya'i ise, yani ilk harfi, kelimenin ilk harfi illet harfi ise, bunları iftial babına aktardığımızda o vav ya da ya harfi geri dönmemecesine kelimeden atılır. Benim yaptığım açıklama, o yüzden takılmıyorum. Mülahaza, not. İnde ibdalil vavi, şu ötreyi silelim arkadaşlar. Evil ya'i, bu ötreyi de silelim. Vav ya da ya harfinin dönüştürülmesi, daha doğrusu kelimeden atılması durumlarında ta harfine dönüştürülmesi durumunda teçtemi'u ta'ani, iki T harfi arka arkaya geleceği için el ula ve bunlardan el ula sakinetun, birincisi sakin, hareketsiz, ve saniyetu muteharriketun, ikinci T harfi de harekeli olacağı için aynı harf iki kere geliyor. Birincisi sakin, ikincisi harekeli ise biz bunu şeddeyle ifade ederiz. Dolayısıyla fetudgamani, biri diğerinin üzerine eklenir. Bu işi de şedde görür. İkinci gerçekleşme, ibdalin ikinci gerçekleşme yeri el ibdalu fi ta'i iftial. İftial babının bu keskin T harfinin başka harflere dönüşmesi. İzâ kânet fa'u iftial, iftial babının faul fiili yani ilk harfi saden sad ise, yani sabera gibi sad harfiyle başlayan bir ilk harfi sad olan bir fiili sabera gibi, sademe gibi, sademe çarpmak, sabera sabretmek gibi. Bunları iftial babına aktardığımızda o sad ağzı dolduran geniş bir harf. O sattan ağzın ucundan çıkan keskin T harfine intikal etmek dile ağır geldiği için sadın yanına T'yi ta olarak getiririz. Çünkü ta da ağzı dolduran bir harf. Yani mahreç itibariyle ona daha yakın olan ta harfini koyarız. Keskin T'yi atarız da T nedir? Dilimi ağzımın üstüne yapıştırıp ön dişlerimi birden salarak ve basınçlı hava bırakmakla elde ettiğim bir harftir. Bu zordur. Sat ağzı dolduran bir harf. Da ağzı dolduran bir harf. Dolayısıyla nispeten daha rahat. İşte mahreçler birbirine yakın olması hasebiyle o T harfini atar, yerine O harfi koymak suretiyle İbdalimizi gerçekleştiririz. Örneğine bakalım. Sabera sabretti. Şimdi sabera sabretti, bazen isteyerek sabredersin, bazen şartlar el vermediği için, başka imkanın olmadığı için sabredersin. Halbuki istabera kendi istek ve iradenle sabretmendir. Yani sabrı kendi isteğinle tercih ediyorsun. Şimdi saberada başka tercihler yok. Bir şey var yani, bir kerhen sabretme durumu var. Biri öldü. Yani ağlasan da sızlasan da sabretsen de geri dönmeyecek. Saberada oradaki sabrın istekle mi, iradeyle mi olduğu, yoksa şartlar ona zorladığı için mi olduğu net değildir. Halbuki istaberada kişinin kendi istek ve iradesiyle sabretmenin daha hayırlı olduğu düşüncesiyle kendi istek ve iradesiyle sabretmesi söz konusudur. Kelime aslında is, te, keskin T harfidir. İsteberadır ama satla T'nin mahreçleri birbirlerine yakın olmadığı için T harfini atıp sata daha yakın olan A harfini getiririz ve istabera olur. Sana'a yaptı, istana'a. Şimdi sana'a yaptı, üretti ama kendi istek ve iradesiyle mi yaptı belli değil. Ama istana'a kendi istek ve iradesiyle üretti anlamına gelir. Burada da T harfi A'ya dönüştürmüştür. Safa saflaştırdı, seçti, arıttı, eledi. İstafa kendi istek ve iradesiyle seçti. Bir şeyi diğer ihtimallerin arasından seçti, ayırdı, aldı. Şimdi burada da gördüğünüz gibi keskin T A harfine dönüşmüş. Diğer bir kuralımız İzâ kânet fa'u iftial. İftial babının faul fiili, yani kendisinden elde edildiği üç kök harften birincisi da'den dat harfi ise tubdelü ta'u iftialin, iftial babının t'si da'en da'ya, şuradaki gibi da'ya dönüştürülür. Hemen bakalım. Darabe dövdü. İzzarabe kendi istek ve iradesiyle dövdü. Daca'a uzandı. İzzaca'a kendi istek ve iradesiyle. Zarame. Bu zaram ateş için kullanıldığı zaman ateşin tutuşması, yanması, alevlenmesi. Ama mesela savaş kızıştı gibi bir fiil kullanmak istesek yine bu izzarame oradan gelir. Savaşın böyle bir kavganın ya da bir dövüşün ya da bir tartışmanın hararetlenmesi, ateşlenmesi bu fiille dile getirilir. İzzarame olur. Burada da gördüğünüz üzere keskin T'lerin tamamı ta harfine dönüşmüş ve mahreçte yakınlığı sağlamaya çalışmışız. Bu arada bunun tam tersi de, yani ta'ya vermeyip de direkt ben buna şedde vererek de işi halledebilirdik. Keskin T'den ziyade bu harfin kendisini de herhalde onu ileride verecektir. Bakalım. Neyse. İzâ kânet fa'u iftialin ta'en. Eğer iftial babının faul fiili ta ise, talebe mesela.
Tarada kovmak, talebe istemek gibi. İlk harfi ta ise, yani üç kök harften birincisi ta ise. Burada iftial babına aktarılırken tubdelu ta'u iftial, iftial babının şuradaki şu t harfi ta'en ta harfine dönüştürülür. Hemen bakalım. Talebe istedi fiili it talebe. Aslında id telab dile ağır geliyor. Bakın ta'dan t'ye geçmek ağızda patlayan bir harften yine keskin bir harfe geçiş dile ağır geldiği için buna ittalebe dilimizi rahatlatıyoruz. Tarade kovdudan ittarade aslında it o terade dile ağır geliyor, problemli. Tala'a doğdu, ittala'a doğdu. İt tela'a dile ağır geldiği için ta'ya şedde veririz. Buradaki keskin t'yi ta harfine dönüştürürüz. Not. İnde ibdali ta'i ta'en keskin t harfini ta harfine dönüştürdüğümüzde teştemi'u ta'ani iki tane ta harfi peş peşe gelmiş olur. Ki bunlardan el ula, bu vav'ın üstündeki harekeyi silelim arkadaşlar. Yanlışlıkla konulmuş. El ula bunlardan birincisi sakinetun hareketsizdir. Ve saniyetu ikincisi ise mutaharriketun harekelidir. Bu durumda aynı harften iki tane var. Birincisi sakin, ikincisi harekeli. Otomatikmen tudgamani biri diğerinin üzerine idgam edilir. Yani şedde konulmak suretiyle olay çözülür. İzâ kânet fâ'u iftialin zâen. İftial babına aktarılacak üç kök harfli bir fiilin ilk harfi za ise, za harfi ise tubdelu ta'u iftial, şu iftialin şuradaki keskin t harfi ta'en ta harfine dönüştürülür. Arkadaşlar dönüştürmeyip za'ya şedde de verebiliriz aslında. Şimdi zaleme zulmetti, iz taleme kendi istek ve iradesiyle zulmetti. Şimdi diyelim Esed'in ordusunda zulmeden askerlerin tamamı kendi istek ve iradeleriyle mi onu yapıyorlar? Yok. Bazen ona zorlanıyorlar. Yani oradaki insanlara işkence etmeye zorlanıyorlar. Halbuki iz zaleme kendi istek ve iradesiyle bile isteye zulmetti. Ortam onu zorladığı için değil de kendi isteğiyle. Buradaki keskin T A'ya dönüştürüldü ve Z ile Ta'nın mahreçleri birbirine yakın olduğu için dile kolaylaştırıldı. Ben açıkçası ta'ya dönüştürmektense za'ya şedde vermek bana daha rahat, daha basit geliyor. İzzaleme biraz daha keyifli, rahat. Za'ane bu ayrılmak, hareket, irrayu İngilizce'de fiili var ya, bir noktadan hareket etmek, harekete geçmek. Arapça bunun eş anlamlısı hatırlarsanız gadara yugadiru. Bulunduğu yerden ayrılmak, harekete geçmek.
Za'ane. İldane kendi istek ve iradesiyle harekete geçti. Buradaki keskin T yine ta harfine dönüştürülmüş. Ben ta'ya dönüştürmektense za'ya şedde vermeyi tercih edenlerdenim. Bana daha rahat geliyor. Zahara açığa çıktı. İster istemez açığa çıktı. Deprem oldu, açığa çıktı. Sel geldi, kapalı bir şeyi açığa çıkardı. Rüzgar oldu, üstünü açtı, açığa çıktı. Bu böyle. Halbuki izdahara kendi istek ve iradesiyle açığa çıkmak. Buradaki keskin T harfi ne yaptı? Ta harfine dönüştü. Not. Yecuzu caizdir eydan yine İbdalü za'i ta'en. Za harfinin ta'ya dönüştürülmesi ve idgamu ta'eyni iki ta harfinin peş peşe, iki ta harfinin peş peşe şeddeli şekilde idgam edilmesi de caizdir. Mesela ittaleme. Bunlardan birincisi za, ikincisi ta'ydı. Za'dan ta'ya geçmek de nispeten zor oldu diye tümden ta'ya şedde verdik. İttaleme. Bizim öğrencimizin ben bu fiili versem, hadi şunu bana sözlükten bul desem bulacağına kesinlikle inanmıyorum. Oradaki Z'den sonra keskin T geldi. Keskin T'nin Ta'ya dönüştürüldüğü, bu sefer Z ile Ta arasında geçiş yapmak dile daha zor geldiği için tümden Z'yı atıp, ki Z kelimenin kendi kök harfi, ilk harfi. Z'yı atıp Ta'ya şedde verdiğimizi çocuk idrak edecek, fark edecek ve sözlükte bunu zaleme kökünden, iftial babından arayacak, bulacak. Mümkün değil. Çok zor. İtta'ne aslında za'ane idi. Za harfini iftial babına koyunca keskin T yerine ta verdik. Bu sefer za'dan ta'ya geçmek zor oldu. Za'yı tümden attık ki za'ane kendi za'ane harekete geçmek, yürümek anlamına gelen fiilin kendi kök harfi za harfi. Biz o kök harfini tümden attık. Yerine de ta'ya şedde verdik. Hem dışarıdan geldi hem de asli harfi evden kovdu. Hani dağdan geldi, dağdakini kovdu. Zor bir şey. İttahara, zahara. Şimdi ittaharayı çocuk ne yapar? En iyi ihtimalle ittahara, tahara temiz oldu. İttahara işte aslında ittahara keskin t ta'ya döndü zanneder. Bunun zahara kökünden, açığa çıkmak kökünden olduğunu fark etmez de tahara, tahura temiz oldu kökünden iftial babı olduğunu düşünüp bir başka yere kayar. Ya da buradaki ta'aneyi de bunun za'dan döndüğünü fark etmez de çoğunlukla ta'ane eleştirdi, kınadı, yaraladı anlamına onun iftial babından itta'ane kendi istek ve iradesiyle yaraladı, kınadı, eleştirdi. Bunu öyle zanneder büyük ihtimalle. Ev ya da İbdalü ta'i za'en. Ta harfini za'ya dönüştürmek ki bana en rahatı, en güzel bu geliyor. Çünkü kök harfini kaybetmiyorum ben burada. Ve idgamu za'ayni. Oradaki ta'yı z'ye dönüştürüp za'ya şedde vermek. Ne gibi? İzzaleme. İzzaleme. Burada da fark ederim iftial babından geldi. İzzane.
İzza'ane ya da izzahara. Zahara, bakın kök harfleri kaybetmiyorum. Zaleme kök harfleri kaybetmiyorum. Za'ane kök harfleri kaybetmiyorum. O yüzden bana en tatlı gelen ibdal şu anda bu oluyor. İzâ kânet fa'u iftialin dalen. Üç kök harften birincisi faul fiili dal ise, kelimenin dal ise ne gibi? Delle yedullu gibi, ne gibi? Debbe yedubbu gibi, ne gibi? Aklıma gelmiyor. Debeha gibi mesela. Neyse. İlk harfi dal ise. Tubdelu ta'u iftial. İftialin şu keskin T harfi dalen dal harfine dönüştürülür. Çünkü dal bir idgam harfidir. Patlatmalıdır. Ağız içinde şedde. Şimdi biz orada hani iki tane peş peşe gelecek ve bu dal harfi cezimli olacak ve id patlatmak zorunda kalacağım. Oradan sonra da bir de keskin T'ye ineceğim harf olarak geçiş sağlayacağım. Bu zor. O zaman dala şedde verdim ve kendimi rahatlattım. Hemen örneğine bakalım. Dehene. Dehene yağladı. Yüzüne karşı aşırı iyi davrandı. Yüzüne karşı yağ çekti. Yalakalık yaptı. Dehene kendi istek ve iradesiyle yağladı, şey yaptı. Şimdi bir şartlar onu zorladığı için mecbur kalıp birine nazik kibar davranmak vardır. Bir de menfaat elde etmek için ya da zararından korunmak için kendi istek ve iradesiyle o kişiyi yağlamak, ona şirin görünmek, ona tatlı davranmak vardır. Dehene tam da bunu ifade ediyor. Aslında id, bakın kalkale harfini patlattım. Sonra dehene, keskin t'ye geçtim. Bu zor. O zaman dala şedde verdim, kurtuldum. İddehene. Da'a çağırdı. Ortaya bir şey koydu, söyledi. İddia, iddia etti. İstek ve iradesiyle ortaya koydu. Şimdi buradaki keskin T yine daldan sonra problem olacağı için dal harfine şedde verdim ve işi çözdüm. Dehara, arkadaşlar hemen bir hatırlatma yapayım. Bu noktalı da olsa dal harfi, zehara da olsa, dehara da olsa lehçe farkı. İkisi de stoklamak, depolamak, biriktirmek, bir araya getirmek. İddehara kendi istek ve iradesiyle biriktirmek, toplamak, depolamak, stoklamak anlamı ifade eder. İddihar, Kur'an-ı Kerim'de bu fiil Hazreti İsa'nın ağzından ben sizin neler yediğinizi de evde neler topladığınızı da bilirim kelimesini iddihar fiilini şey yapar, ayette kullanır. Evet, mülahaza not. İnde ibdali ta'i dalen. Dalen. Bu ta harfin, keskin ta harfini dal harfine dönüştürdüğümüzde eçtemi'u dallani, iki tane dal harfi bir araya gelir. Ki bunlardan el-ula, vav'un üstündeki fethayı silelim lütfen. El-ula birincisi sakinetun sakindir ve saniyetu ikincisi ise müteharriketun harekelidir. Bu durumda fetudgamani şurada yaptığımız gibi kendisine şedde verir, birini diğerine idgam ederiz. İzâ kânet fa'u iftialin zayen. Eğer iftial babının elde edildiği üç kök harften birincisi za ise, yani üç kök harfi bir zehara düşünün. Üç kök harfi var. Bu üç kök harfinden birincisi Z, keskin Z harfi ise tubdelü ta'u iftial, iftial babının şu keskin T harfi dalen dal harfine dönüştürülür. Örnek zecera, bu zecera kınadı, alıkoydu, men etti, fırçaladı, azarladı. İzlecera bunu kendi istek ve iradesiyle yaptı. Azarladı, kınadı, yapmaktan alıkoydu, men etti falan. Zehara çiçek açtı. İzdehara kendiliğinden çiçek açtı. Kendi kendine çiçek, kendi isteğiyle çiçek açtı. Zane, bu zane zina etti anlamı da var da onunla karıştırmayalım. Bu zane şeydir. Özür dilerim. Zena, zina ettiğiyle karıştırmayın. Zane süsledi. İzdane kendi isteğiyle süsledi, süslendi. Burada da ne yaptık? Bakın dikkat ederseniz keskin T, keskin T, keskin T. Bu keskin T'lerin tamamını biz ne yaptık? Dal, dal, dal. Dal harfine dönüştürdük. Niye? Z ile D arasında mahreç yakınlığı bulunduğu için. İzâ kânet fa'u iftial. İftial babına aktarılan fiilin faul fiili yani ilk harfi zal, zal ise, zal harfi ise, peltek z ise tubdelu ta'u iftial, iftialin şu keskin T harfi dalen dala dönüştürülür. Zekera zikretti, andı, söyledi. İz dekera kendi istek ve iradesiyle söyledi, zikretti, andı. Zebeha boğazladı. İz zebeha kendi istek ve iradesiyle boğazladı, kesti, boğazını kesti. Zehara, hay bakın yukarıda geçmişti. Hemen bulayım. Bunun dal harfi. Bakın dehara stokladı, depoladı, biriktirdi. Zehara bizim Türkçe'de zahire ambarı diyoruz ya, depolama ambarı, stoklama ambarı. Zehara oradan gelir. İzdehara kendi istek ve iradesiyle stokladı, depoladı, biriktirdi anlamı katar. Ve buradaki keskin T'lerin üçü de dal harfine dönüştürür. Eğer ilk harfimiz peltek Z ise. Mülahaza. Yecuzu eydan caizdir. İbdalü zali, zal harfini iptal etmek, dönüştürmek, dalen dal harfine dönüştürmek ve idgamu daleyni, sonra da o iki dal harfini şeddelemek, birini diğerine idgam edip üst üste eklemek, bindirmek caizdir. İddekera'da olduğu gibi. Aslında bu zekeraydı. İddekera. Tümden z'yi atıp dala şedde verip dile rahatlattık. Bizim vatandaş bunu uyanamaz. Bizim vatandaş bunu uyanamaz kesinlikle. Bu bizim gibi dışarıdan dili öğrenen insanlar için problemdir. Bu iddekera dediğiniz zaman kendi istek ve iradesiyle sarhoş oldu, içti gibi yanlış bir şey anlaşılabilir. Eddebeha deseniz zebeha boğazladı, boğazını kesti kökünden geldiğini anlamayabilirsiniz. Debah Normalde bitkilerdeki bu siyah kabuğun özel ismiymiş. Bir yandan konuşurken bir yandan da merak ettim, sözlüğe baktım. Burada bir de tam tersini yapmak lazım. Bu dal sonradan gelmişti ya, dalı şeddeleyeceğime dalı zala dönüştürüp ondan sonra zal harfine şedde verip iki zal harfini birini diğerine eklemek. İzzekera. Şimdi bakın zekera kök harflerini muhafaza ettiği için benim bunu fark etmem, idrak etmem daha kolay. İzzebeha, zebeha boğazlamak kök harfini muhafaza ettiği için kök harflerini bu bana biraz daha şirin geliyor. İzzehara stokladı, depoladı. Burada zehara kök harfleri muhafaza edildiği için kesinlikle daha şirin geliyor. Mülahaza, İza hadese ibdalun, tenvin koyalım çünkü elif lamsızdır. İza bir zaman, hadese meydana geldiği zaman, ibdalun bir ibdal, bir harf hasfetme ya da bir harfi bir başka harfe dönüştürme işlemi gerçekleştiğinde fi fi'lin madin, bir mazi fiilde bir ibdal gerçekleşmişse fe inne hazel ibdale, işte bu yapılan ibdal, bu harf değişikliği olayı yebqa kalır fil fi'lil muzari'i, muzaride de kalır. Vel emri, emirde de kalır. Vel masdari, mastarda da kalır. Vesmil faili, ismi failde de kalır. Vesmil mef'uli, ismi mef'ulde de kalır. Yani ittasale. Aslında bu t'nin birinin vav olduğunu biliyoruz. İ'tesaleydi. Değil mi? İ'tesale. Biz o vav'ı attık. Muhatabın yanında ulayan bir it, ulayan bir kurt görüntüsü vermemek için vav harfini attık ve t'ye şedde verdik. İttasale. Mazide artık vav gitti, tamamen t oldu. Mazinin bütün çekimlerinde bu geri dönmeyeceği gibi ittasale, ittasala, ittasalu, ittasalet, ittasaleta, ittasalne, ittasalte, ittasaltuma, ittasaltum, ittasalti, ittasaltuma, ittasaltunne, ittasaltu, ittasalna. Mazide hiçbir şekilde geri dönmediği gibi muzaride de dönmez. Yettasilu, yettasilani, yettasilune, tettasilu, tettasilani, yettasilne, tettasilu, tettasilani, tettasilune, tettasiline, tettasilani, tettasilne, ettasilu, nettasilu. Muzaride de dönmez. Emirde ittasil, ittasila, ittasilu, ittasili, ittasila, ittasilne hiçbir şekilde geri dönmez. Mastar ittisalun, bakın vav yok, olduğu gibi kalıyor. Muttasilun ismi faili geri dönmez. Bunu tesniye yapsan muttasilani yine geri dönmez. Çoğul yapsan cem müzekker salim muttasilune yine geri dönmez. Muttasalun ismi mef'uldür yine geri dönmez. Muttasalani iki tane iletişime geçilen kişi yine dönmez. Muttasalune çoğul cem müzekker salim yapsam yine geri dönmez. Yani bir defa bir idgam ibdal işlemi gerçekleştirmişseniz artık o öyle kalır. Diğer formatlara da olduğu gibi yansır. Mesela saberadan elde edilen istabera, muzaride yestabiru. Biz t'yi ta'ya dönüştürmüştük ya.
Bakın o dönüşüm devam ediyor. Gençler özür dilerim. Evet gençler, hakkınızı helal edin. Şimdi mazide keskin t'yi ta'ya dönüştürdük. İstabera, istek ve iradesiyle sabretti. Muzaride ta, ta olmaya. Emirde ta aynen. Mastarda aynı. İsmi failde aynı. İsmi mef'ulde aynı. Dolayısıyla bütün kalıplarda aynı kalmaya devam eder ve bir değişiklik yaşanmaz. Evet. İbdal de bitirdik. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.